Ekranlara Lagarde'ın görseli de geliyor. Şu an Avrupa Parlamentosu'nda konuşuyor. Bir kulak verelim Lagarde'a. Neler söylüyor bir dinleyelim. Kaldığımız yerden sonra sizle devam edeceğiz.
Dropped. The services sector is holding up, signs of deceleration, while activity in the manufacturing and construction sectors remain subdued.
Hizmet sektörü şu anda devam ediyor. Ama kutlama ibareleri görüyoruz. Üretim ve inşa sektörü de durgun bir şekilde devam ediyor.
Looking ahead, the suppressed level of some survey indicators suggests that the recovery is facing headwinds.
Şu anda baktığımızda bize gelen bilgilerde
We expect the recovery to strengthen over time as rising real incomes should allow households to consume more.
iyileşme sürecinin biraz sıkıntılı bir süreçte olduğunu görüyoruz. Ama gelen gerçek gelirler evlerin daha çok tüketme iletmesinde yardımcı olacak.
The latest ECB staff projections foresee the economy growing by 0.8% in 2024, 1.3% in 2025, and 1.5% in 2026.
Göreceğimiz öngörüler 0.8 oranında 2024'te artacak. 1.3 oranında ise 2025'te yükseleceği öngörülmekte.
You should have, and I'm sure it's been circulated to you, a little chart that looks like that, which gives you a number of graphs or reference points that can be helpful as I go through the economic outlook description.
Size böyle bir tablo göstereceğim. Burada grafiklerin numaraları ve referans noktaları görülmekte. Konuşmaya devam ettikçe bu sizin ekonomi görünüşünde size anlamanıza yardımcı olabilecek.
And you can see the growth progression that we expect in the upper and
Büyümeyi görebiliyorsunuz ileride beklentilerimiz arasında.
left corner.
Sol köşede bunu görebilirsiniz.
The labor market, and you see that in the unemployment chart and the unemployment rate, the labor market remains resilient, with unemployment rate standing at 6.4% in July, latest reading we have, broadly unchanged from past year.
Şu anda işçi piyasası ve işsizlik oranlarında ve tablosunda görebileceksiniz. İş piyasası aynı ve güçlü bir şekilde durmaya devam ediyor. 6.4 oranında Temmuz'da.
A little lower, but it's a matter of decimal, really.
Geçtiğimiz yılla çok az bir değişim oldu.
At the same time, employment growth slowed to just 0.2% in second quarter, but still growth.
Aynı zamanda işe alım oranı birazcık
Recent indicators point to a further deceleration in the coming quarters.
yükseldi ikinci dönemde. Önümüzdeki çeyreklerde de bunu takip etmeye devam edeceğiz.
According to our staff, the unemployment rate is projected to remain around its current low level, and you have that in the unemployment rate charts in the right-hand side of the page that you have.
Şu anda ekibimize göre işsizlik oranı düşük seviyelerde kalmaya devam edecek öngörülerimizde. Şu anda buradaki elinizde olan şeylerde işsizlik oranlarında da görebilirsiniz.
Turning now to price developments, disinflation has been accelerating over the last 2 months.
Fiyat gelişimine geldiğimizde ve dezenflasyonda geçtiğimiz 2 ayda yükseliş görüyoruz.
Headline inflation fell to 2.2% in August 24 and is expected to drop further in September, mainly on account of falling energy costs.
Ana enflasyon 2.2 oranında düştü 2024'te Ağustos'ta ve şu anda daha da düşmesi Eylül ayında düşmesi bekleniyor.
You have seen already some numbers coming down for France, for Spain, for Italy, and more recently for Germany today, and that confirms this.
Enerji fiyatlarının da azalmasında bazı sayıları gördük. Fransa'da, İspanya'da, İtalya'da bunların düşüşlerini gördük. Aynı zamanda bugün de Almanya'da gördük. O yüzden bu yaptığım konunun açıklamasını getiriyor.
Core inflation, taking energy and food out, edged down to 2.8% in August, driven by a decline in goods inflation that outweighed an increase in services inflation.
Enerji ve yiyeceği kenara aldığımızda ana enflasyon, mal enflasyonunda yine bir hizmet enflasyonu da yükseliş görülmekte.
The indicator of domestic inflation, which only includes items with a low import intensity, Remained high in August as wages continued to grow at an elevated pace.
Yerel enflasyonlarda Yüksek bir şekilde Ağustos'ta kalmıştı. Bu hızla eğer büyümeye devam ederse iş giderlerinde artış gösteriliyor.
At the same time, the overall growth in labor costs has been moderating in recent quarters, and profits have been buffering the impact of higher wages on inflation.
Bu yüksek enflasyon yüksek gelirleriyle bağlantılı olarak
Looking ahead, inflation might temporarily increase in the fourth quarter of this year as previous sharp falls in energy prices drop out of the annual rates.
önümüze baktığımızda enflasyon geçici bir şekilde dördüncü çeyrekte bu yılda yükselebilir. Enerji fiyatları yıllık oranda daha düşük gösterilmekte şu anda.
But the latest developments strengthen our confidence that inflation will return to target in a timely manner.
Ama en yeni gelişmelerde enflasyon hedefimiz olan %2'ye tekrardan geri geleceğini düşünüyoruz.
We will take that into account in our next monetary policy meeting in October.
Bunu dikkate alacağız ve bir sonraki para politikası toplantımızda bunu ele alacağız Ekim ayında.
And again, you have information about inflation development in the left bottom corner of the term sheet that you have.
Enflasyonun gelişimi sol altta şu anda sahip olduğunuz yerde görüntüleyebilirsiniz.
The ECB staff projections from September foresee inflation to average 2.5% in 2024, 2.2% in 2025, and 1.9% in 2026.
Avrupa Merkez Bankası ekibi Eylül ayında %2.5 oranında 2024'te öngörü, 2.2 oranında 2025, 1.9 oranında da 2026'da öngörülerini yapmakta.
So let me now turn to our monetary policy stance, which is the first topic that you've chosen for today's hearing.
Şu anda da para politikasındaki duruşumuza dönelim. Bugünün ilk konuşmasının şeyi buydu zaten.
I would contend that we have come a long way in the fight against inflation.
Çok uzun bir yoldan geldik enflasyona karşı savaşırken.
Remember, in October 2022, inflation was at 10.6%.
Şunu unutmayalım ki Ekim 2002'de enflasyon 10.6 oranındaydı.
One year later, by September 2023, the last time we raised interest rates, it had dropped by more than half, down to 5.3%, 5.2%.
Bir yıl sonra Eylül ayı 2003'te bizim arttırdığımız faiz oranlarında 5.2 oranında bir düşüş gördük.
The decline in inflation and the anchoring of long-term inflation expectations showed that our strong monetary policy response was bearing fruit.
Enflasyonun gerilemesi ve uzun dönemli enflasyon beklentilerinin durması, sabitlenmesi bize güçlü bir para politikası cevabı gösterdi. Bize meyvelerini verdiğini gösterdi.
Then, after 9 months of holding rates steady, we saw inflation halve again.
9 ay sonra oranları stabil, sabit bir şekilde tuttuğumuzda faizleri, enflasyon tekrardan yarım bir şekilde 10.6 sonra 5, aynı zamanda sonrasında 2 oranına düştü.
So 10.6, 5.2, we were down in June at 2.6, when we started lowering interest rates, as you indicated, Madam President. The new data available at the time of the September Governing Council meeting reinforced our confidence in the timely return of inflation to our 2% target.
Şu anda yeni verilerle Eylül ayındaki görüşmelerimizde enflasyonun bizim %2 oranındaki hedefimize yavaş yavaş ilerlediğini söyleyebilirim.
We therefore lowered the rate on the deposit facility, which is the rate through which we steer the monetary policy stance, and we lowered it by another 25 basis points.
Oranları mevduatta düşürme ve para politikasındaki duruşumuzda daha 25 baz puanında düşürdük.
We are now down to 3.5% for the DFR.
Şu anda 3.5 oranındayız DFI için.
We are determined that inflation will return to our 2% medium-term Target in a timely manner.
Enflasyonun %2 orta dönemli hedefimize geleceğine inanıyoruz ve veri dayalı olmaya, veri dayalı yakınlaşmaya sabit kalmakta kararlıyız.
We will continue to follow a data-dependent approach in determining the appropriate level and duration of restriction, focusing on the inflation outlook, the dynamics of underlying inflation, and the strength of monetary policy transmission.
Enflasyonun duruşuna göre, dinamiklere göre, altta yatan enflasyona göre ve para politikasının gücüne göre bunlar değişiklik gösterebilir.
Policy rates will be kept sufficiently restrictive for as long as necessary to achieve our aim, and we are not pre-committing any particular rate path.
Para politikası kısıtlayıcı bir şekilde tutulacak hedefimize ulaşılana kadar, ne kadar gerekliyse. Spesifik bir faiz oranı yolunda ilerlemediğimizi tekrardan belirtmek istiyorum.
Moreover, as we announced on March 13th, 2024, some changes to the operational framework for implementing monetary policy took effect as of September the 18th.
2024 Mart ayında bazı değişiklikler para politikasındaki implementlerde etkisini gösterdi Eylül ayında.
In particular, the spread between the interest rate on the main refinancing operations and the deposit facility rate was set at 15 basis points instead of 50 basis points.
Ana tekrar finanse edilmesi ve mevduat durumu 10,
The aim of this measure is to steer short-term money market rates more closely in line with monetary policy decisions.
15, 50 olması yerine 15 gösterildi. Para politikasında aldığımız kararlarda da bu şekilde değişiklikler gösterebilir.
In parallel to our policy deliberations, we have also launched an assessment of our monetary policy strategy.
Buna paralel olarak para politikamız stratejimizde değerlendirmeler yaptık ve bu değerlendirmeler bakıldığında daha kısıtlı olacak bir önceki öngörülerimize göre.
This assessment will be more limited in scope than our last review, which we completed in July 2021, and will include two work streams.
İki farklı alanda ilerliyoruz.
One work stream will focus on the changed inflation environment and the other on the implications for our monetary policy strategy, including what we can learn from the periods of both low and high inflation.
Birincisinde enflasyonun değişimine bakacağız ve indikasyonlara bakacağız para politikamız stratejilerimizde. Bu süreçlerde ne öğrenebiliriz düşük enflasyon ve yüksek enflasyon dönemlerinde?
We expect to conclude that assessment in the second half of 2025, and before that, I will regularly keep you updated on the progress of our analysis and our consideration.
Bu değerlendirmeleri 2025'in ikinci kısmında yapmayı düşünüyoruz. Bundan önce sizi bu süreçte tekrar ve tekrar bilgilendirmeye devam edeceğim analizlerimizde ve dahil ettiğimiz konularda.
So let me now turn to the second topic of this hearing, the Capital Market Union.
Şu anda ikinci kısma gelelim bu duruşmada.
The ECB has long emphasized the need for progress in this area to integrate our fragmented markets and thus foster risk diversification and shock absorption across the European Union.
Pazar, ana pazar, kapital pazar konusunda sermaye pazarı. Bu risk değişiklikleri, şoklar Avrupa Birliği'nde
Doing so would support financial stability and facilitate the transmission of monetary policy.
finansal stabilite için ve para politikasını sağlayabilmek için
But a deep and integrated single market for capital is also essential for achieving some of the EU's other key goals, from financing green and digital transitions to enabling savers to earn higher returns.
tek pazarda Avrupa Birliği'nin diğer ana hedeflerine ulaşabilmesi için önemli dijital transferler, daha yüksek geri dönüş alabilmemiz için önemli.
Additionally, young and innovative firms need to grow and become more productive, which will ultimately benefit all Europeans.
Buna ek olarak genç ve inovatif şirketler daha üretken olmaya devam ediyor ve bu da Avrupalılara daha çok yardımcı olacak.
For the time being, a lack of access to equity financing is a key factor holding these firms back or letting them go across the Atlantic.
Ama bu süreçte bazı finanslara, eşitlik finansta, öz sermaye finanslarında bazı kısıtlamalar gördük. Atlantik kısmında.
Advancing the Capital Market Union must therefore be a cornerstone of the EU's Strategy.
Sermaye pazarı Avrupa'nın rekabetinde de görülmekte.
Significant efforts have been made over the past decade to move forwards, and I want to pay tribute to the role that the European Parliament has played in promoting an ambitious European approach.
Birçok iş yapılmaya devam ediyor yolumuza devam edebilmemiz için Avrupa Parlamentosu'nda daha Avrupalı bir yaklaşım için konuşuluyor.
But vested interests and competing national priorities and protection of territories have hampered that process.
Ancak oranlar uluslararası önceliklerde ve bölgenin korumasında bu süreçte değişiklik gösterebilir.
Now, at the beginning of a new legislative term, we are at a crossroads.
Şu anda bu yeni
The current political momentum needs to be converted into concrete agenda with clear priorities.
mevzuat döneminde
And this agenda must be swiftly followed up with genuine action.
önceliklerimizi daha net bir şekilde belirlememeliyiz ve bu konuşacağımız şeylerde de hedeflerimiz görülecek.
The ECB Governing Council laid out its priorities for European capital market in a statement that we issued back in March.
Şu anda konsey önceliklerimizi Avrupa Merkez
Let me highlight briefly three key areas where progress in our view, the view of the Governing Council, comprising all governors of the national central banks of the euro area.
Piyasası için Mart ayında size 3 ana şeyden bahsetmek istiyorum. Yönetim konseyinde ve bankamızda, Avrupa Bankası'nda.
First, we must improve the way we save in Europe.